Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, sözlerimin başında hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Hak sıhhat ve bereket nasip eylesin. Her türlü dertlerden, musibetlerden, afetlerden, sıkıntılardan bizleri emin ve mahfuz eylesin inşallah. İnsanoğlu aklıyla, verilen nimetlerle varlığın efendisi kılınmıştır. Ama insan verilenleri bazen unutur, gözüne perde gelir, kalbine perde gelir ve gaflet içerisinde olur. Aslında insana verilen en büyük nimet ömür ve ömürü de en güzel şekilde yaşamayı sağlayan sıhhattir. Ama ne yazık ki insanlar sıhhatlerinde aldanırlar ve sıhhatlerinin kadru kıymetini bilmekten hep aldanmış olarak yaşarlar. Ve böylece de elden gittikten sonra ah vah ederler ama beyhude. Hatta bazen insanlar para kazanmak, biriktirmek için geceyi gündüzüne birbirine katarlar. Ama sağlıklarını kaybettikten sonra tekrar kazandıklarıyla sıhhat bulmak için doktor doktor dolaşmaya çalışırlar. İnsan gerçekten bu anlamıyla kendine verilen nimetleri bilmemekte, unutmakta müthiş bir hastalığa sahiptir. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Nimetani mağbunun fihima. İki nimet vardır ki insanlar bu iki nimette aldanmışlardır. Birincisi as-sıhha, ikincisi vel farah. Yani birincisi sıhhattir, ikincisi vakittir. Sıhhat insan için dünyada bütün nimetlerin anlam kazandıran, bütün nimetlerin tadını verdiren, bütün yaşam hayatını kaliteli hale getiren en önemli unsurdur. Böyle olmasına rağmen insanlar, yani biz insanlar gerçekten bunun kadro kıymetini bilmeyiz. Elimizden gittikten sonra, kaybettikten sonra aramak ve bulmak için her türlü sıkıntıya, her türlü çareye ararız. Hatta doktordan ufacık bir şifa nasip olsa veya hastalığımızdan ufacık bir iyileşme olduğu zaman ne yapacağımızı bilmeyiz. Hep böyle teşekkürlerle ve iltifatlarla devam ederiz. Doğrudur da. Ama asıl olan zamanında kadro kıymetini bilmektir. Sıhhati anlamabilmektir. O nedenle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insan için olmazsa olmaz, Birincisi sıhhati, ikincisi zamanı. Bazen bunları bu hadis-i şerifi tercüme ederken boş vakit diye tercüme edilir. Aslında bu tercümeyi çok da kalbime yer etmiyor. Çünkü insanın, Müslümanın hasreten boş vakti yoktur. Boş vakit diye bir anlam asla bizim literatürümüzde olamaz. Çünkü Peygamber Cenab-ı Hak bize فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. Bir işten boşaldığın zaman, bir işi tamamlayıp da onu ifa ettikten sonra yeni bir işe koyul diye ifade etmekle insanın daima hareket halinde, daima üretme halinde, her zaman bir çalışma halinde olduğunu ifade ediyor. Aslında insanın vücudunun dinlenmesi olan uyku da bir çalışmadır. O boş vakit değildir. O da Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu bir nimettir. Vücudun kendini tekrar yenilemesi, rektefe etmesi bakımından yeryüzünde insana verilen en büyük nimettir uyku. Onun için uyku boş vakit değildir. Ama onun da kalitesini, onun da standardını ve zamanını güzel ayarlamamız gerekiyor. Çokça uyumak demek uyku demek değildir. Zamanında uyumak ve özellikle gece uykusu insan için en büyük nimet, en büyük faydalı şeydir. O açıdan boş vakit diye bir ifadeyi kullanmak doğru değildir. Belki şöyle anlaşılabilir. İnsanın temel meşgalesi dışındaki maişeti ve geçimi için çalışması dışındaki vakitleri anlatmak için olabilir. Ama mutlaka insan vaktini değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü vakit bizden gidiyor. İnsan her gün ömrü tükendikçe, daha doğrusu güneş batıp doğup battıkça insan kendinden eksiltme meydana getiriyor. Ne güzel söylemiş Aşık Reyhani. İnsan kara benzer, erimek zorundadır. Sona doğru adım adım yürümek zorundadır. Evet, insan kara benzer, erimek zorundadır. Sona doğru adım adım yürümek zorundadır. Evet, insanoğlu kar gibi her geçen gün erimekte, ahirete doğru yürümekte. Onun için zaman böyle boş olarak ifade edilebilir mi? İnsanın dünyasını da ahiretini de kazanmanın en büyük nimeti zamandır ve sıhhattir değerli kardeşlerim. O nedenle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların aldanmış olduğu bu iki nimete dikkat çekiyor. Bugün hepimiz farkındayız. Hepimiz şimdi daha iyi anlıyoruz. Sıhhatle ilgili ne kadar büyük bir uyarıymış bu. Evet, gözle görülmeyen mikroskoplarla, çok hassas mikro, mikroskoplarla anlaşılmaya, anlamaya, tanımaya çalışılan bir virüs bize sıhhatimizi ne kadar önemli olduğunu tekrar tekrar hatırlatmıyor mu? Artık herkes bütün önceliklerini değiştirip sıhhatinden başka bir şey düşünmüyoruz değerli kardeşlerim. Hatta öyle bir sıhhat ki Allah Allah muhafaza, bir evde hasta olduğu zaman o evde herkes hastaymış gibi tedirginlik içerisinde yaşıyor. İşte bütün bunların bize vermek istediği bir ibret olmalı, bir ders çıkarmalıyız. O açıdan zamanımızı ve sıhhatimizi anlamlı kullanmalı, değerli kullanmalı ve bu anlamda da hem koruyucu tedbirlerle hem de bize söylenen bütün kurallara en güzel şekilde riayet etmemiz gerekir. Bazen külhanbeli yapma durumunda olanlar da olabiliyor. Bana bir şey olmaz.
Değerli kardeşlerim, kime ne olacağını biz bilemiyoruz. Hastayı tedavi eden doktor vefat ediyor, hasta yaşıyor. Hastayı taşıyan insan hayatta ama virüsü bulaştırdığı insanlar vefat ediyor. Öyle bir durumla karşı karşıyayız. O açıdan sıhhat bugün dünyanın gündeminde, dünyanın en çok üzerinde konuştuğu esas konu sıhhat, sağlık. Değerli kardeşlerim, daha düne kadar insanlar silahları konuşuyorlardı. Hatta yapay zekayı konuşuyorlardı. Hatta insanların çiplenmesini konuşuyorlardı. Nerede onlar şimdi? Herkes sıhhati konuşuyor. Herkes sağlığı konuşuyor. Herkes bulunacak ilacı konuşuyor. Herkes bulunacak şifayı konuşuyor. Ama bir şey ihmal ediliyor. Özellikle Müslümanların da zihinsel olarak ciddi bir anlamda maddeci ve materyalist anlayışlara sapmalarından dolayı sanki bir kurtarıcı bekliyorlar. Halbuki bilelim, her şeyin sahibi Allah'tır. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize ta bin dört yüz sene öncesinden bu tip hadiseleri bize haber veriyor. Taun gibi, veba gibi hastalıklara karşı nasıl duyarlı olmamız gerektiğini bize öğretiyor. Bulunduğumuz yerden ayrılmamamız gerektiğini, aynı şekilde evlerimizde kendimizi evlerimiz içerisinde kalmamızı öneren, sosyal mesafe dediğimiz mesafeyi kurmamız gereken unsurları, hakikatleri bize bildiriyor. İnsanoğlu bunları yeni keşfediyor. İnsanlık nasıl ki temizliği keşfettiği gibi, insanlığın en çok bildiği şey temizlik ve ölümdü. Hep bunu ifade ederdim. Ama insanların en çok unuttuğu, en çok ihmal ettiği şey yine temizlik ve ölümdü. Bakarsınız bir pınara gidersiniz, bir gölün, bir nehrin yanına gidersiniz, oturmaktan utanırsınız, tiksinirsiniz. Etraf berbat, pislik içerisinde. Buradan insanlar geçmişti. Ama şimdi buna çok dikkat etmek zorundayız. Peygamberimiz akan suya, durağan suya asla kirletmemek gerektiğini bize uyaran önemli önemli uyarıları vardır değerli kardeşlerim. O, onun sünneti bizim için hayattır. Evet, en büyük iki nimet, sıhhat ve boş vakit. O nedenle yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize buyuruyor ki, İğtenim hamsen kable hamsin. Beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilin. Hayateke kable mevtike. Ölüm gelmeden önce hayatın kıymetini bil. Ve sıhhateke kable sakamike. Hastalık gelmeden sıhhatin kıymetini bil. Ve ferake kable şuğluke. Seni bütün varlığını yok eden, seni çekip çeviren ve kuşatan meşguliyetler, sıkıntılar gelmeden hazır sahip olduğun vaktin kıymetini bil. Ve şebabeke kable haramike. İhtiyarlık gelmeden gençliğin kıymetini bil.
Ve fenak ve gınake kable fakrike. Fakirlik gelmeden zenginliğin, varlığın kıymetini bil. Bu zenginlik hayatın bütünüyle ilgili olan bir değer değerli kardeşim. Hem dünyevi, dünya malı o bakımından hem de insanın sahip olduğu nimetler bakımındandır. Unutmayın, en büyük zenginlik kanaattir. Kanaat zenginliği insanı hem dünyada hem de ahirette kazandıran, dünyada huzurlu ve mutlu yaşamasını sağlayan unsurdur değerli kardeşlerim. Bilelim ki hayat demin ifade ettiğim gibi kar, insan kar gibidir diye anlatıldığı gibi insan gün be gün eriyor. Ve bir gün minareden ölü var diye bir nida bizim salamızı veriliyor. Minarede ölü var diye bir acı sala, er kişi niyetine saf saf namaz ne ala, böyledir de ölüme kimse inanmaz hala. Ne tabutu taşıyan ne de toprağı kazan diyor Üstad Necip Fazıl. Yine bir şiirinde ticaretin tüm ziyan diye bir ses rüyada, mezara birlikte girecek şeyi kazan. Seni bekleyen şu bit pazarı dünyada patiska kefen, çürük teneşir, istikazan diyor. Evet değerli kardeşlerim, her şey geçici. Zaman akıp ve gidiyor, bizi kendimizden asıl yurdumuza doğru yürütüyor. Onun için gençlik bile en büyük nimettir ama insan için en çabuk geçen de gençlik zamanıdır. Onun için yine üstaddan bir şiirle mevzuyu dahi anlamış oluruz. Gençlik gelip geçti, bir günlük süstü, nefsim doymamaktan dünyaya küstü. Eser darmadağın, emek yüzüstü, eşyamı toplayın, işim acele diyor. Evet, gençlik insan için en büyük nimet. O nedenle gençliğin nimetini, kadrini bilmek bizim için olmazsa olmazlarımızdandır değerli kardeşlerim. Evet, hayat su gibi akıp gidiyor. Hayatın bize kazandırdığı veya hayatın bize bahşettiği en büyük nimet sıhhattir ve zamandır. Yani ömürdür. Cenab-ı Hak vel asr innel insane lefî husr ayeti kerimesiyle de asla yemin ederek, zamana, ömre yemin ederek nasıl bir hayat yaşamamız gerektiğini, ömrün kıymetini anlamamız gerektiğini bize öğretiyor. İnsanoğlu husrandadır. İnsanoğlu kayıptadır. Ama insan bunun farkında değildir. Bu kayıptan kurtaracak İllellezîne âmenû ve amilussâlihât ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Ancak iman edenler, hakkı tavsiye edenler, sabrı ve iman edenler, salih amel işleyenler, hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler diye ifade etmesiyle de hayatın temel esaslarını bize bildirmektedir. Onun için yaşadığımız süreci çok iyi idrak etmemiz, çok iyi kavramamız gerekir. En büyük nimet sağlık, sağlıktır, sıhhattir. Dünya buna inanıyor. En büyük esas insanın kaybettiği zaman her şeyini kaybedeceği değer sıhhattir. O zaman sıhhatin kıymetini bilelim, sağlığın kıymetini bilelim, Peygamberimizin bize öğrettiği hasta olmadan önceki karantina, koruma yollarında en güzel şekilde idrak edelim ve bilelim ki bugün bize söylenenler iş olsun diye söylenmiyor. Bize telkin verilen hususlar iş olsun diye söylenmiyor. İşin ciddiyetinin farkına varmalı ve ona göre tedbir almalıyız. Aksi halde ki külhanbeli yaparak bana bir şey olmaz dediğimiz zaman yarın neyle karşılaşacağımızı bilemiyoruz. O nedenle dikkatli olalım değerli kardeşlerim. Peygamberimizin bu hadisini kendimize rehber edinelim. Bilelim ki bu iki nimet bizim için olmazsa olmaktır. Rabbim bu iki nimetin kadri kıymetini bilmeyi nasip eylesin ve bu iki nimetten bizleri mahrum eylemesin diyor. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.